Bugün e, bu çok çirkin olaylar yaşanıyor e, Türkiye'de.
Özgür Özel'e de bir saldırı gerçekleşti.
Sayın Özgür Özel'e geçmiş olsun dileklerimi e, kamuoyunda da ileteyim. E, zira kendisiyle telefonla görüştüm. E, herhangi bir e, olumsuz durum yok ama üzgün olduğunu söyleyebilirim. Ben de en az onun kadar üzgünüm. Türkiye'de olup bitenlere baktığınızda bir kesim kendisini suç işleme imtiyazına sahip hissediyor. Asıl tehlike budur. Ve bu zamana kadar yapılan, e, işlenen bütün suçlarla alakalı olarak eğer e, muhalefete yöneltilmiş bir e, itham e, var ise e, o kovuşturuluyor, soruşturuluyor, yargılama süreçleri yaşanıyor. Ama e, muhalefete yönelik herhangi bir şey e, var ise o soruşturulmuyor, tahkik edilmiyor, derinlemesine araştırmalar e, yapılmıyor. Dolayısıyla da bir kesim insan e, eğer bu iktidara karşı birine karşı e, suç işleme eğiliminde bulunuyorsa cezasız kalacağına dair de bir intiba ediniyor. Bu son derece tehlikeli bir durumdur ve e, adaletin işlemediği, hukukun, hukukun işlemediği yerlerde kişilere kendi nam hesaplarına adalet temin ve tesis etme e, imtiyazı tanır gibi bir hissiyat oluşturur. Türkiye'de bu yaşanıyor. Bu yaşanan e, çirkinliklerin ortadan kaldırılması lazım ve e, ben e, şahsen e, bütün bunların arkasında yaşama geçirilmesi muhtemel e, senaryolara da e, işaret etmekte fayda görüyorum.
Ee, var mı bir e, bizim senaryolara
Evet. Ya bakın ben şimdi daha önceden yaşandı bütün bunlar. E, cezasızlık söz konusu oluyor. Benzer bir şey geçmiş dönemlerde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik bir linç girişimi vardı. E, bizim kurucu genel başkanımız Sayın Meral Akşener'e e, yönelik bir takım e, saldırılar söz konusu e, oldu ve e, bunların hepsi cezasız kaldı ya da beklenen cezalar e, verilmedi. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kişilerin siyaset yapma hakkına yönelik tecavüzler kendi içinde anayasal bir suç barındırır. Çünkü insanlara siyaset yapma hakkını anayasa veriyor. Siz anayasanın vermiş olduğu bir hakka yönelik saldırıda bulunursanız o sıradan bir şey değildir, cebri fiil değildir. Yani adi bir e, hukuki e, süreçten ziyade anayasanın kişiye tanıdığı haklara yönelik e, bir takım saldırılar söz konusu ise bu konuların derinlemesine ele alınması lazım. Milletvekillerine yapılan saldırılar, siyasi parti genel başkanlarına yapılan saldırılar, siyasi şahsiyetlere yapılan, yani genel başkan yardımcıları, il başkanları vesaire, bunlara yapılan saldırıların tamamı aslında bir hak gaspına yönelik.
Bir saldırıda bulunuyorsunuz. Yani demek istiyorsunuz ki ben sana siyaset yaptırmayacağım. Anayasanın verdiği bir hakkı eğer e, kısıtlamaya çalışıyor ya da engellemeye çabalıyorsanız burada başka bir suç oluşur. Bu düzene yönelik bir suçtur ve bu suçun yani bir şahsa atılmış e, tokat ya da yapılmış bir saldırı gibi değerlendirilmesi mümkün değil. Onun için yani ben buradan uyarıyorum. Daha önceden bu kabil saldırılara uğradık. Yani milletvekillerimiz, işte dün de bir takım şeyler yaşandı. Milletvekillerimiz, il başkanlarımız, işte e, siyasi partilerin genel başkanı bütün bunlara bu, bu tür saldırılara uğradı. Ve karşılığında sanki e, adli bir takım e, suçlar, sıradan suçlarmış gibi değerlendirildi mesele. Bunlar düzene yapılan saldırılardır. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelik saldırılardır. E, Türkiye'nin e, anayasa devleti, hukuk devleti, sosyal bir hukuk devleti olma vasfına yöneltilmiş saldırılardır. Onun için bunu efendim aldım, ben suçluyu yakaladım, götürdüm, adalete teslim ettim. Ben ne yapayım diyemez kimse. Buradan savcıları gerçek görevlerini yapmaya davet ediyor. Siyasetçinin siyaset yapma hakkına e, tecavüz edilmesi hali ülkeyi başka bir e, olumsuz sürece taşır ki bunun adı kaos olur. E, bu konuda e, yetkilileri uyarıyorum. Yani hem Adalet Bakanlığı hem İçişleri Bakanlığı hem Beştepe'de oturan o muhterem zatı uyarıyorum vesilenizle.